Behlül Dana Hazretleri bir mezarlıkta bulduğu 3 kuru kafayı zembiline koymuş ve para getirip satıyorum diye bağırmaya başlamış. Satıyorum, alan var mı? Meraklılar başına toplanıp fiyatını sormuşlar. Birincisi parasız, ikincisi ise sudan ucuzdur demiş. Ama üçüncüsünü hiç sormayın. O ağırlığınca paradır. Sebebini merak etmişler. Birincisini gösterip bu gördüğünüz taş kafadır demiş. Nasihata bile yanaşmazdı. O yüzden 5 para etmez. İkincisi de boş kafadır. Nasihat istemesine rağmen onları tutmazdı. 3-5 kuruş verenin elinde kalır. Üçüncüsü ise hoş kafadır. Ki buna kamil kafa da diyebiliriz. Hem ameli hem de ihlası vardı. Hedefi ise Allah rızasıydı. O yüzden kurusu bile altın değerindedir.